Many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Dinliyorsun Adonis. Solo'da Mortis kasanlar hakkında.
Who the fuck are you to tell me what to do?
Bir de kasmaya çalışıyorlar. Oğlum bir şey diyeceğim.
I don't give a damn if you say you disapprove, I'm gonna make my move, I'm gonna make a
otuz sekiz bin kupa olduk arkadaşlar. Herkese merhabalar. Kemik Tayfa ve beni ilk defa izleyen biriciklerim diyorum. Arkadaşlar yargılı girişlerden yoruldum artık. Yapmaya da gerek yok. Zaten ortalığı ağlatıyoruz. Tabletin hakkını veriyoruz. Bugün de sizlerle birlikte otuz sekiz bin kupa oluyoruz. Yani kırk bine kaldı iki bin kupa. Şu an yanımda güzel bir Mortis oyuncusu var. Adonis desem bence birçok kişi zaten tanıyordur. Ben zaten kendisiyle bizzat oynadım. Saatlerce oynadığım da var yani. Adam okumuş Mortis'i. Zaten otuz beş rank Mortis var ama bizim e, gibi arkadaşlarına yardım etmek için Mortis'in kupasını düşürüyor. Şimdiden soracaklara yanıt vermiş olayım. Yani bugün Adonis'in Mortis şovunu izleyeceksiniz. Aynı zamanda otuz sekiz bin kupa olacağım. Yine başarmaya devam ediyoruz diyorum. Şimdi videomuza geçiyoruz. iki yüz like atmayı da unutma bu arada. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Arkadaşlar şöyle girişimizi yaptık. Hayırlı olsun diyorum. Karşıda da bir tane Mortis var. Ee, bu arada seste ufak bir delay var. Bunun farkındayım ama kayıt programımız böyle. Para yok hocam, ne yapalım? Para olunca Elgato'yu da alacağız inşallah. O zaman seste bir kayma olmadan takır tukur yaparız diye düşünüyorum. Şu anda yanımda Melih ve Adonis. Bakalım neler olabilecek. Bu arada atar onu ya kolayca. Basitti. <laughs> Sesteki delaydan dolayı tekrardan kusura bakma diyorum. Zaten editörüm Erdem, buradan söylüyorum. Güzel bir müzik ekti arkaya. Arkadaşlarımız keyiflensin izlediği yerde bir yandan da. Tatlı olur şöyle bir ulti. Bu arada biz yani ölüm üçlüsüyüz ya şu anda, tablet mablet derken. Herkeste bir oyunculuk var. O zaman bir tane de ben atayım köşeye. Ya Baz'dan nefret ediyorum ya. Bu haritada Baz geldi mi böyle bir tilt oluyorum. Sabahtan beri oynuyorum bu haritada. Bazlara karşı bir fobim oluşmaya başladı artık benim. Adonis misin be? Oradan Melihon'a yardım. Güzel. Alırsınız. Kardeşim kaçma. Öl. Ölmedi lan. Atar ama herhalde ya artık. Bir dakika şöyle bir gitsem. Bir destek vuruşu.
Öldü.
Uy. Yiğit sestesin değil mi şu an, konuşabiliyorsun. Sesin videoya gidiyor. Yani adam inceci hocam. İnce inceleyip sık dokuyor.
Oldu.
Allahu Ekber. Dur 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 dur.
Ben nasıl para kazanırım?
Sen onu atarsın.
Gol.
Sen onu her türlü atarsın artık. Arkadaşlar yeni gelenler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. seksen kişiyiz. Sizlere Mortis Show getirdik. Ben oynayamıyorum. Bari oynayabil, oynayabilen birini getirelim de keyiflenin istedik. Sağ olsun.
Tuttun mu?
Adonis de bizi kırmadı.
Hop. Hop onu düşürdüm. Her türlü atarsın sen artık onu. Bir tane Frank. <laughs> Aga be oğlum. İkinci maç bitti. Bayağı bir övdüm seni Adonis. Yani hakkını veriyorsun. Onu söyleyeyim yani. <laughs> Zaten şu an ya- video izleyen herkes diyecektir yani. Harbiden abi oynuyor adam. Yapıyor bu sporu. Bir tane çaktırmayın maç satalım <laughs> adamlara.
Geliyor. Değil mi? Güzel.
Helal be. Helal be. Maçlar on beş saniyeden oluşan Mortis ya. Zaten. Nerede kastın Mortis'i? Üçlüde kastın değil mi? Savaş topu.
Savaş topu.
Vay be. Savaş topunda otuz beş rank mı? Millet Mortis'i soloda oynuyor. Ya bu soloda oynayanlar hakkında ne düşünüyorsun Adonis?
Hı.
Soloda Mortis kasanlar hakkında. Bir de kasmaya çalışıyorlar. Oğlum bir şey diyeceğim. otuz sekiz bin kupa olduk arkadaşlar. Ha, bu kadar da hızlı olmasını beklemiyordum. Ye- Kaç dakika kaç şu anda? beşinci dakikasında. Arkadaşlar bari bir iki arkadaşla fotoğraf çekilelim falan. Ee, Melih bize bir müsaade et abim. Devam edeceğiz seninle. otuz sekiz bin kupa arkadaşlar.
Oh yeah, everybody now.